Merhabalar herkese. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir tarif paylaşacağım. İçerisinde krema dolgulu cupcake'te brownie yapacağız. Hiçbir yerde bu tarifi görmediniz. Çok lezzetli bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Krema dolgusunu içerisindeki malzemeleri sayalım. İçerisinde 1 yemek kaşığı şeker, 2 yemek kaşığı krem peyniri, 1 tatlı kaşığı nişasta, buğday ya da mısır nişastası fark etmez ve biraz da limon sıkacağız içerisine. Kakaolu kısmı için, brownie olan kısmı için olan malzemeler de bir çay bardağından bir parmak eksik şeker, 1 yumurta, 1 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı kakao, 2 yemek kaşığı tereyağı ya da sana yağı fark etmez. Bir paket 100 gram çikolata. Siz isterseniz bitter çikolata da kullanabilirsiniz, 100 gram ve bir pakette vanilya. Öncelikle çikolatalarımızı benmari usulü eritip içerisine tereyağı koyup ikisini birlikte eriteceğiz. Sonra onun soğumasını beklerken biz krema kısmını yapacağız. Bir tavamın altına kazanın içine sıcak suyumu ilave ettim. Kaynıyor. Üzerine de böyle bir tane borcam yerleştirdim. Şimdi çikolatalarımı kırıp 100 gram çikolatayı kırıp içerisine ekleyeceğim. Benim çikolatam fındıklı ve sütlü bir çikolata. Siz isterseniz bitter çikolata da kullanabilirsiniz. Bu şekilde içerisine yerleştiriyorum. Ardından da tereyağımı ekleyeceğim içerisine. İkisini birlikte eriteceğim. Tereyağımı da ekliyorum. İkisi bir eriyecek içerisine. Bu erirken biz de krema dolgusunu yapalım birlikte. Ve gördüğünüz gibi tereyağı ve çikolatamız yavaş yavaş erirken biz de şimdi krema dolgusunu yapalım. Öncelikle 2 yemek kaşığı krem peynirimizi ekleyelim içerisine. Ardından şekerimizi, 1 yemek kaşığı şeker. Bunları güzelce karıştıralım. Sonra içerisine şekerimizi biraz eritelim içerisinde. Bir tatlı kaşığı mısır ya da buğday nişastasını ekledim.
Bunları bu şekilde karıştırıyorum güzelce. Gördüğünüz gibi tereyağımızla çikolatamız da eriyor. Arada bir böyle karıştıralım. Şimdi içerisine limonumu sıkıyorum. Yani bir yemek kaşığına yakın limon suyu içerisine sıktım. Ve böyle karıştırıyorum. Şekerim içerisinde erinceye kadar, yumuşak bir kıvam alana kadar karıştırıyorum. İstediğimiz o krema dolgusunu çok yapmıyoruz. Zaten arasına az bir şey koyacağız. Fazla koymayacağız. Zaten cupcake'lerin içerisinde yapacağız biz onları. Evet, krema dolgumu yaptım ve şimdi de çikolatamı bu şekilde tereyağıyla birlikte erittim. Benim çikolatamın içerisinde fındıklar da vardı. Fındıklı çikolataydı. Bu şekilde fındıklı güzel bir brownie yapmış olacağım. Şimdi hafif biraz sıcakken içerisine şekerimi ilave ediyorum. Şekerimi de içerisinde eriteceğim. Sonra yumurtasını ilave edeceğim. Sıcakken şeyi ilave etmiyoruz. Yumurtayı biraz soğuduktan sonra böyle karıştırarak şekerimizi eritiyoruz içerisinde. Şimdi içerisine yumurtasını ilave ediyorum ve bununla da biraz karıştıracağım. Ve içerisine şimdi unum ve kakaomu eleyerek ilave edeceğim içerisine.
Evet, böyle. Unumu da kakaomu da eledim. İçerisine vanilyamı da ilave edip karıştıracağım. Gördüğünüz gibi şimdi bile çok lezzetli duruyor. Piştiğinde düşünemiyorum. Ve kıvamı da bu şekilde oluyor. Gördüğünüz gibi. Aynı kek hamur gibi oldu. İkisi de hazır. Şimdi bunları sıkma torbalarına koyup yerleştireceğim. Öncelikle yapmamız gereken cupcake kalıplarımızı böyle yerleştireceğiz. Sonra bunun ucunu kestikten sonra içerisine biraz sıkacağız. Fazla doldurmayacağız içerisini. Arasına krema yerleştireceğiz. Sonra tekrar üstüne bundan yine dolduracağız. Hadi yapmaya başlayalım. Böyle alt taban şeklinde biraz yerleştiriyoruz. Bundan bence 6 tane ancak çıkar. Bakalım. Böyle alt tabanını yerleştiriyoruz. Böyle koymamızın nedeni yani daha kolay şekilde yerleştirelim diye. Böyle koyduk. En sonunda üstüne koyacağız zaten. Ve şimdi de krema kısmının ucunu kestim. İçerisine koyacağım. Ama kenarlarını getirmeyeceğim. Sadece orta kısmına böyle getireceğim. Evet. Sonra kenarına çikolatalı şeyi sıkacağız. İstiyorum orta kısmında olsun bu. Evet. Böyle az gelen yerlere biraz daha yerleştirelim.
Orta kısmını da yerleştirdim böyle krema şeklinde. Şimdi içerisini üstünü kapatacağız sosuyla. Bu şekilde hepsini kapatıyorum. Ve hepsini bu şekilde yerleştirdim. Şimdi 170 derecede önceden ısıtılmış fırında 15-18 dakika arasında pişireceğim. Mis gibi evi kokusuyla saran brownie'm pişti. Bunu bu şekilde biraz dinlendireceğim. Sonra buzdolabına koyacağım. Birkaç saat buzdolabında kalacak. Sonra afiyetle yenecek. İçi krema dolgulu brownie cupcake'lerimiz hazır. 1 saat buzdolabında beklettim ve çok güzel görünüyorlar. Şimdi birazdan size kesip göstereceğim içini. Bakalım. Çok güzel oldu. Bakalım şimdi. Şöyle çıkartıp ortadan kesip göstereceğim size. İçi böyle krema dolgulu brownie'miz hazır. Çok güzel görünüyor. Çok lezzetli bir tarif. Herkesin brownie'ni sevdiğini tahmin ediyorum ve bu şekilde hazırlayıp evinizde kendi brownie'nizi yapabilirsiniz. Abone olmayı ve beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayalım lütfen. Yapıp deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Yepyeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.